Bir takım etik ve edebe ilişkin alışkanlıklarımız, şımarıklıklarımız, gösterişlerimiz olmuştur gibi itiraflar var. Zaten herkes de söylüyor. Yani Dilan Polat sosyal medyasından bu lüks yaşamını ve harcamalarını milletin gözünün içine sokmasaydı hakkında bir soruşturma açılır mıydı günün sonunda? Şimdi bu açıklamada bilmediğimiz bir şeyi öğrenmiş olduk. Bu bile gösteriyor ki bu soruşturma çok ciddiye alınıyor. Bilerek ve isteyerek burada Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın çok net bir şekilde burada kara parayı tarif ediyor bu. O servetin aslında vergisiz bir servet olduğu, nasıl kolay para kazandıkları sorgulanmaya başlayınca iş bu noktaya geldi. Magazin Noteri'nin kıymetli, sadık, vefalı dinleyicileri, takipçileri hepinize selamlar, sevgiler. En samimi duygularımla bir kez daha merhaba demek istiyorum. Yine bir yayınla karşınızdayım. Biliyorum diyeceksiniz ki Dilan Polat'tan fenalık geldi. Haklısınız yerden göğe kadar. Zaten e, ilk günden bu yana izlenme sayı, Dilan Polat'la ilgili videoların izlenme sayısının e, düşmesinden de bunu anlıyorum. Bu konudaki Dilan Polat'tan fenalık geldi. Artık bu, bu kadınla kocasını görmek istemiyorum diyenlerin e, samimiyetini oradan görüyorum. Ama ve lakin bizim de gazeteci olarak dördüncü kuvvet medyanın mensubu olarak bir misyonumuz var. O da şudur. İster alıcısı olsun, ister alıcısı olmasın, fikri takip yapmak gibi kamusal yarar açısından önemli bir misyonumuz var. Yani e, bu dava sonuçlanıncaya kadar, e, bu dava sonuçlanınca Dilan Polat ve Engin Polat haklarında isnat edilen suçları yapıp yapmadıkları ortaya çıkana kadar, çıktıysa da aldıkları cezaların ne olduğunu kamuoyuna duyurana kadar bunu sürdürmek gibi bir görevimiz var. Bu sorumluluğu yerine getirme adına e, yeni bir yayın yapmak durumunda kaldım. Çünkü Dilan Polat iki sayfalık bir e, açıklama yaptı sosyal medyasından. Şimdi o açıklamanın detayları çok önemli. Birincisi itiraf ve özür var. İkincisi de hakkında yorum yazan ya da yayın yapan ya da e, şey paylaşanları hakaret ve tehdit eden bir bölüm var. Şimdi becerebildiğim ölçüde okuyup sizlerle paylaşıp yorumlamak istiyorum. Bu programı, bu yayını yapmamın sebebi Dilan Polat, Engin Polat çiftinin iki sayfalık sosyal medyadan yaptıkları saygıdeğer kardeşlerine, Türk kamuoyuna ve Yüce Türk adaletine çağrısı. Buyurun hep birlikte dinleyelim bakalım Ne demişler Polat çifti bu açıklamada?
Saygıdeğer kardeşlerime, Türkiye kamuoyuna, Yüce Türk adaletine. Zamanın bu vaktinde tüm vatandaşlarımız gibi bizler de hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bizlerde de her kulda olabileceği gibi beşeri hatalar mevcuttur. Ticaretimizi sürdürürken toplum önünde çeşitli insani ve dünyevi nedenlerden kaynaklı bir takım etik ve edebe ilişkin aşırılıklarımız, şımarıklıklarımız, gösterişlerimiz olmuştur. Bunlardan dolayı öncelikle Allah huzurunda mahcubiyetimiz, sizler karşısında da düşüncesizliklerimiz ve nezaketsizliklerimiz olmuştur. Zaman zaman çeşitli insani zaaflar nedeniyle haddimizi aştığımızı bu süreçte daha iyi idrak ettik. Her şerrin içinde bir hayır vardır diye söylene gelen ve asla değişmeyen, yazılı olmayan bir kural vardır. Ticaretimizin durdurulduğu, itibarımızın yok edilmeye çalışıldığı, doğruyla yanlışın iç içe gösterildiği, izan, akıl ve vicdanın aleyhimizde kaybolduğu, vurun abalıya mantığıyla hareket edilen bu zor zamanlarda zorlukla beraber kolaylık vardır ilkesi uyarınca tabir caizse kendi kabuğumuza çekilip bir durup tefekkür edip kendimize gelip meydana gelen olaylarla alakalı muhasebe imkanı bulduk. Bu öz eleştiri sonrası kamuoyu önünde milletimizden özür dilemenin Allah karşısında da yeni bir yönelim içinde gösterişten ve aşırılıktan uzak olmamız gerektiğinin bilinci içerisindeyiz. Yaşamakta olduğumuz zor zamanlarımızla ilgili olarak gerçeklerin ortaya çıkması açısından bazı açıklamalarda bulunmak gerekmektedir. Hakkımızda yürütülen bir savcılık soruşturması mevcuttur. Söz konusu soruşturma gizli olarak yürütülmektedir. Bu soruşturma ile ilgili hazırlanmış bir masak ön raporu mevcuttur. Ayrıca savcılığın söz konusu olaylarla alakalı delil toplama ve araştırması devam etmektedir. Masak raporuna göre hakkımızda vergi sorumluluğu dışında başkaca herhangi bir kara para, yasa dışı bahis, suçlama, tespit ve delil yoktur. Savcılık ve vergi idaresine tüm bilgi ve belgeler teslim edilmiş, bahçemizin kazılması dahil her türlü işlem yapılmış ve yapılmaya devam edilmektedir. Hukukçularımızın değerlendirmesi ve mahkemelerimizin itibar ettiği bilirkişilerin bilimsel mütalaları ortada vergi sorumluluğu dışında örgüt suçu, kara para, bahis gibi bir suçlamanın olamayacağı yönündedir. Bugüne kadar ülkemizde buna benzer olaylarda yaşanmış tüm soruşturmalara göz atıldığında yargılama sonrası sonuç dağın fare doğurması gibidir. Onun için soruşturma makamlarından yargılama sonucunun öngörülerek davranmalarını en üst kimlik olan vatandaş kimliğiyle beklemekteyiz. Şu an tüm banka hesaplarımıza, ticarimizin işlediği platform ve yöntemlere tedbir konulmuştur. Bu süreç bir süre daha devam ettiğinde istihdam olarak devletimizin vergi geliri olarak uğrayacağı zarar, soruşturmadan elde edilecek menfaatten kat ve kat fazla olacaktır. Bu durum uygulamada da hep böyle olmaktadır. Yargı makamlarımızın eli altındaki istatistiklere bakmasını, başlangıçla sonuç arasındaki farkı değerlendirmelerini arz etmekteyiz. Ticaret serbestisi anayasal bir haktır. Kişinin ticaretini yaptığı yöntem suç olmadıkça istediği ticareti yapması serbesttir. Soruşturmalar ceza usul ve esas kurallarına göre yapılmaktadır. Bizler suçlanırken hukuki haklarımız da vardır ve lehimize olan durumlarda dikkate alınmalıdır. Yaşanılmakta olan bu süreçte herkes bir beklenti içerisinde, biz de bekleyenlerdeniz. Bununla birlikte bir yandan da gazeteci ve sosyal medya linçi ile karşı karşıyayız. Ön yargılı hareket eden birkaç televizyonun saldırısı altındayız. Birkaç basın organı hariç hiçbir objektif kriter ve izan olmadan akbaba zihniyetiyle tarafımıza saldırılmaktadır. Murat Ağırel gibi aleyhimizde de olsa bir hakkaniyet yaklaşımı içerisinde olan istisnalar dışında zaman ilerledikçe ve gerçekler ortaya çıktıkça hepsinden hukuk önünde hesap soracağız ve onları sürekli ifşa edeceğiz. Yine sosyal medya fenomeni şahsiyetsiz ve menfaatperest birkaç şahıs, sizlerin neyin peşinde olduğunu biliyoruz. Kimlerle ne tür pazarlıklar yaptığınızın, hesap kitaplarınızın farkındayız. En yakınımızdaki hainlerle işbirliğinizi artık anlamış ve tespit etmiş bulunmaktayız. Ağzınızın suyunun aktığını biliyoruz. Emeklerimiz asla size yar olmayacaktır. Sizler de bunu bilin. Hukuk karşısında belinizi kıracağız ve nasıl karakterler olduğunuzu da toplum önünde açıkça ortaya koyacağız. Mazlum durumuna düşürülmüşlerin de zor günlerinde yardımcıları olur. Allah kullarından hiç vazgeçer mi? Özetle çoğu art niyetli ve şahsiyetsiz olan bu kişiler sebebiyle hesapçı kesimin şişirmesiyle zor günler yaşamaktayız. Bu şahıslar bize hayatı yaşanmaz hale getirmektedirler. Bilin ki dostlar, ne ihaleye fesat karıştırmakla, ne rüşvetle, ne de herhangi bir değere ihanet etmekle suçlanmıyoruz. Evet, bazen böyle nimetin külfeti de olur. Bunu bir uyarı olarak kabul ediyoruz. Her şey ortaya çıkacak ve biz daha basiretli, daha bir tecrübeli olarak binlerce insana istihdam ve ülkemize artı değer sağlamaya devam edeceğiz. Zalim, şahsiyetsiz işbirlikçilerin mumu sönecektir. Saygılar, sevgiler. Dilan Polat, Engin Polat.
Kanaatim o ki açıklamanın birinci sayfası, hatta ikinci sayfanın da başı profesyonel bir el tarafından kaleme alınmış. Öz eleştiri de var, kabul ediyor. Hata yaptıklarını, şımarıklıklarını, gösterişlerini, bir takım etik ve edebe ilişkin alışkanlıklarımız, şımarıklıklarımız, gösterişlerimiz olmuştur gibi itiraflar var. Zaten herkes de söylüyor. Yani Dilan Polat sosyal medyasından bu lüks yaşamını ve harcamalarını milletin gözünün içine sokmasaydı e, hakkında bir soruşturma açılır mıydı günün sonunda? Sanmıyorum. Çünkü bu yaptıkları yayınlarla, bir sosyal medya fenomeni kimliğiyle yaptıkları yayınlarla Dilan Polat ve Engin Polat çifti toplumun ortak bir nefret objesi haline geldi. Yani bunu kendileri yaptılar. Tıpkı Kerimcan Durmaz zirvedeyken oradan oraya koşup ekstradan ekstraya para basarken ne oldu? Bir gün bir baktık ki uçakta, tuvalette bir mastürbasyon videosu çekti. Bunu da sosyal medyasından paylaştı. Ay pardon, yanlışlıkla oldu falan filan, her neyse. Ama yani bir şekilde Allah çarpıyor. Yani ilahi bir ders veriyor. İlahi bir tokat atıyor. Sanıyorum bunlarda da benzer bir durum söz konusu oldu. Şimdi işin bir kısmı bu. Gelelim asıl önemli ikinci kısmına. Şimdi bu açıklamada bilmediğimiz bir şeyi öğrenmiş olduk. Polis masak delil aramak için evlerinin bahçesini dahi kazmış. Yani Engin Polat'ın babasının evinde, işte Dilan Polat'ın kız kardeşi Sıla Doğu'nun evinde arama yaptıklarını biliyorduk ama bu medyaya yansımıştı. Ancak evlerinin bahçesinin dahi kazıldığını bilmiyorduk. Bunu da öğrenmiş olduk. Kazıldı. Niye kazdılar? Oraya ne gömdüler? Kazıldı da ne çıktı oradan bilmiyoruz. Ama bu bile gösteriyor ki bu soruşturma çok ciddiye alınıyor. Şimdi başka boyutta şu. Diyor ki masak raporuna göre hakkımızda vergi sorumluluğu dışında başkaca herhangi bir aç parantez, kara para, yasa dışı bahis gibi ve bunlar gibi suçlama, tespit ve delil yoktur. Şimdi yani bilerek ve isteyerek burada Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamaya, basın açıklaması vardı, paylaşmıştım yirmi iki Ekim'de. Orada çok net bir şekilde diyor ki Cumhuriyet Başsavcılığımızla Başsavcılığımıza Engin Polat, Dilan Polat ve diğer şüpheliler hakkında ihbarda bulunulması üzerinde şüpheliler hakkında beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerin aklanmasını önlemesi, önlenmesi, iki yüz on üç sayılı vergi usul kanununa muhalefet, yedi bin beş yüz sayılı kanuna muhalefet suçlarından soruşturma başlatılmıştır. Ya bu nedenle tüm mal varlıklarına el konuldu, e, yurt dışına çıkış yasağı konuldu. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca açıklanıyor. Sevgili Dilan Polat, Engin Polat, ben hukukçu değilim, gazeteci. İyi bir hafızam var. Sizin bu açıklamada vurguladığınız kara parayla ilgili herhangi bir soruşturma yoktur hakkımızda diyorsunuz. Fakat yirmi iki Ekim'de Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu konuyla ilgili, yani sizinle ilgili yaptığı açıklamada diyor ki işte Cumhuriyet Başsavcılığımıza Engin Polat, Dilan Polat ve diğer şüpheliler hakkında ihbarda bulunulması üzerine şüpheliler hakkında beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi devam ediyor. Diğer suçları vergi usul kanunu, işte yedi bin beş yüz yirmi iki, yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanunu muhalefet. Şimdi açıyoruz e, Google'da beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı kanun nedir? on sekiz on iki bin altıda yürürlüğe giren bu kanun diyor ki bu kanunun amacı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesine ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Peki nedir onlar? Bu kanunda adı geçenler işte Bakanlık, Maliye Bakanlığı, Mali Suçlar Araştırma Kurulu Başkanlığı, işte bu soruşturmayı yürüten kurul, Koordinasyon Kurulu, yükümlüler kimler? Bankacılık, sigortacılık, bireysel emeklilik, sermaye piyasaları, ödünç para verme ve diğer finansal hizmetler ile posta ve taşımacılık, talih ve bahis oyunları alanında faaliyet gösterenler, döviz, taşınmaz, değerli taş ve maden, mücevher, nakil vasıtası, iş makinesi, tarihi eser, sanat eseri ve antika ticaretiyle iştigal edenler ve bu faaliyete aracılık edenler ile noterler, spor kulüpleri, savunma hakkı bakımından diğer kanun hükümleri aykırı olma. Yani çok net bir şekilde burada kara parayı tarif ediyor bu Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dikkat çektiği beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesine ilişkin yasa. Şimdi gelelim açıklamanın ikinci sayfasındaki Engin Polat ve Dilan Polat çiftinin sosyal medya üzerinden kendileriyle uğraşanlara verdikleri yanıtlara. <laughs> Bununla birlikte bir yandan gazeteci ve sosyal medya linciyle karşı karşıyayız. Ön yargılı hareket eden birkaç televizyonun saldırısı altındayız diyor. Birkaç basın organı hariç hiçbir objektif kriter ve izan olmadan akbaba zihniyetiyle tarafımıza saldırılmaktadır. Bu mümkün mü? Mümkündür çünkü maalesef e, sosyal medya denen e, mecra bu hale geldi. Yine sosyal medya fenomeni şahsiyetsiz ve menfaatperest birkaç şahıs sizlerin de neyin peşinde olduğunu biliyoruz. Kimlerle ne türlü, ne türlü pazarlıklar yaptığınızı, hesap kitaplarınızın farkındayız. Şimdi buradan kimleri kastettiğini üç aşağı beş yukarı kestirmek mümkün. İşte bunlar içerisinde sosyal medya fenomeni de var. Kimi yurt, yurt dışında yaşıyor, kimi yurt içinde. Avukat da var, model, eski model, yorumcu da var. Var oğlu var. Yani bayağı e, zamanla Dost kazanmışlar. Şimdi bunu kim yaptı? Bizzat kendileri yaptı maalesef. Yani başkalarına kabahat bulmasınlar. Yani şimdi Armağan Çağlayan'ın programına çıkıp orada hayat hikayesini, başarı öyküsünü anlatınca insanlara bir vay be, insanlar sıfırdan buralara gelebiliyormuş. Beş senede milyoner, milyarder olabiliyormuş. Annesi babası tarafından öldürülen, kimsiz kalan çocuklar nasıl bu hale geldiler? İbretlik bir e, örnek alınacak bir öykü oluyor. Bunun güzel tarafı var. Şimdi başkaları değil. Aynı Dilan Polat kendi elleriyle, kendi konuşmalarıyla inşa ettiği bir başarı öyküsünü, bir özenilecek öyküyü bir başka yayında nasıl yerle yeksan etti, nasıl bir nefret objesine dönüştüğünü gözlerimizle gördük. Önce sosyal medyada kendine yönelik, bu annesi konusunda kendine yönelik ağır eleştiriler karşısında küfür eden bir tweet attı, video çekti, paylaştı. İş oradan, kırılma noktası orada başladı. Sonra kırılmanın tavanını yapan şey ikinci sayfaya çıkıp yaptığı açıklamalardır. İşte bazen günde yedi yüz elli bin liralık harcama yaptığı, işte ne bileyim kırk üç bin liralık cezvede altın tozlu kahve içmesi falan gibi ayrıntılar, hava atmalar işi tersine döndürdü. Yani o başarı öyküsünü aslında bir çok servet haramsız, çok laf yalansız olmaz derler ya. O servetin aslında vergisiz bir servet olduğu, kolay para, nasıl kolay para kazandıkları sorgulanmaya başlayınca iş bu noktaya geldi. Yani orada geriye dönük, şimdi açıklamanın birinci bölümünde yazıyor işte, kendine özgü bir özür diliyor, hatalar yaptıklarını söylüyor, hatalarından ders aldıklarını söylüyor ama ikinci sayfasında açıklamanın o dersi unutuyor. Kendi kabuğuna çekilip, tefekkür edip, kendimize gelip meydana gelen olaylarla alakalı muhasebe imkanı bulduk diyor. Yani birinci sayfada bu var ama ikinci sayfada her şey aslına dönüyor. Sonuçta işin gerçek yüzü de ortaya çıkıyor. Yani açıklamada hem doğru olmayan şeyler var hem de saptırmalar var. Şimdi bu konuda bir son dakika gelişmesi oldu. Durup dururken baktım, durup dururken mi artık e, önü var mı bunun? Takip etmediğim için e, bu konudaki cehaletimi hoş görün. E, bir de baktım Deniz Akkaya sosyal medyasından bu bir ihbardır diye e, bir paylaşım yaptı. Ve Beyaz T V'deki söylemesem olmaz'a çıkıp e, bu konuda elinde ne varsa kamuoyuyla paylaşacağını söylüyor. İki sene önce e, bu konuyu gündeme taşıdığını ama sonuç alamadığını, karşı tarafın ağır saldırısına uğradığını açıkladı. Sonuç itibariyle yani söyledim ya, demek ki çok dost biriktirmişler. Yine yurt dışında yaşayan bir başka basın mensubu onların bu yaptığı açıklamalarla ilişkin şey diye yazdı. Yani seni sosyal medya fenomenleri işte düşman diye bellediklerin değil, devlet bitirdi diye. İlginç bir noktaya geldi iş. Bakalım ne olacak? Ne olursa güzel olacak. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyorum. Ve bir kez daha hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Allah ne muradınız varsa versin. Şen ve esen kalın.